Sedacığım, kazandıran test kaçtayız? 8.
8'deyiz.
Göremedin değil mi? Ben de göremedim. Şimdi birinci sorumuzdan başlıyoruz Seda. İçerisinde 25 santigrat derecede 20 gram su bulunan kaba eksi 10 santigrat derecede 20 gram buz atılıyor. Isıl denge sağlandığında değil mi? Kalemimizi açtık. Isı alışverişi su ile buz arasında oluyormuş. Verilen yargılardan hangileri doğru olur? Şimdi bu olayda ısıyı verecek olan kim? Su.
Su.
Alacak olan kim?
Buz.
Buz. Bak bu soru tarzlarında ne yapıyoruz? İlk başta suyun sıcaklığını 25 santigrat dereceden sıfıra getirdik. Ne kadarlık bir ısımız var? Bunu buluyoruz. Formülümüz ne? Q eşit MC delta T mi? M'imiz 20, C'miz 1, 25 değiştik. Ne oldu? 500'lük bir enerjimiz var. Ben bu 500'lük enerjiyle ne yapabilirim? İlk yapmam gereken şey eksi 10 santigrat derecedeki buzu 0 santigrat derecede buz haline getirmem lazım.
Evet.
Bunun için ne kadar enerji vereceğiz? Bunu bulalım. M, C buz çarpı delta T mi?
Evet.
M'imiz ne kadar? 20 gram.
20 gram.
C buz 0,5. Sıcaklık değişimine 10 mu? Ne olur burası 100 mü yaptı? Şimdi bak 500'lük enerjinin 100'ü gitti. Geriye ne kadar kaldı?
400.
400. Bu 400'lük enerjiyle ne kadar buz eritebiliriz onu bulacağız. Q eşit M çarpı L erime. Buradan 400 eşittir M çarpı erime neydi? 80.
80.
Ne olur? 5 gram buz mu eritirim? Şimdi birinci önermede diyor ki su içerisine atılan buzun 5 gram erir. Doğru.
Doğru.
Şimdi bak enerjim bitti ve hangi sıcaklıkta kaldım? 0 santigrat derecede.
0.
O zaman kap içerisinde 5 gram daha buz eridiği için suyun kütlesi ne kadar oldu?
25 gram.
25 gram su oldu. Ne kadar buz kaldı? 15 gram da buz kaldı.
15 gram.
İkinci önerme doğru olur mu? Olur.
Olur.
Denge sıcaklığı 4 santigrat derecedir demiş. Hayır. Hangi sıcaklıktayız şu an? Sıfırdayız. Yazımız da biraz çirkin oldu ama yapabilecek bir şey yok. En azından yazdık.
B şıkkı hocam.
B şıkkı mıydı?
Evet.
Evet, B'ydi, pardon. B'ymiş arkadaşlar. 40 santigrat derecede yalıtılmış bir odaya giren Arda, odada bulunan ısıl denge halindeki, neredeler bunlar? Isıl denge.
Isıl dengeli.
K ve L metallerine dokunan Arda, K metalinin daha sıcak olduğunu söylüyor. Bu durumun nedeni için verilenlerden hangileri doğru olur? Sence neden nedir Seda?
Isı iletim katsayısının birinin daha büyük olması.
Evet. O da kim? K daha sıcak olduğuna göre K'dır.
K.
K'nın sıcaklığının L'den büyük olması, ısıl denge halinde olanların sıcaklıkları nedir?
Eşittir.
Eşittir. L'nin ısı iletim katsayısının K'dan küçük olması olur mu?
Doğru.
Evet, K'nınki daha büyüktür dedik. Isıl dengede oldukları için K ve L'nin sıcaklıkları eşit midir?
Eşittir.
Evet, kesinlikle eşittir. Ne oldu? 2 ve 3.
Evet.
Yandaki tabloda çeşitli maddelerin ısı iletim katsayıları verilmiştir. Bu veriler dikkate alınarak yapılan seçimlerin hangileri doğrudur diyor. Ocak üzerindeki tencerenin sapının elimizi yakmaması için sapının erimez plastikten yapılması gerekir. Şimdi burada ısı iletim katsayısının büyük olması mı gerek, küçük olması?
Küçük olması gerek.
Küçük olması.
Erimez plastik küçük mü?
Evet.
Küçük. Doğru. Sıcak alanlarda oturduğumuz bankların çelik yerine tahtadan yapılması. Çeliğin ısı iletim katsayısı 80, tahta 0,2. Doğru mu? Doğru. Isı iletimini en iyi yapan malzeme camdan yapılmalıdır. Isı iletimini en iyi yapan malzeme cam mı? Hayır, cam değil.
Çelik.
1 ve 2. Ne oldu? Adana. Adana'da tanıdık yoktu değil mi? Ceyhan'da da yoktu.
Yok.
Dördüncü sorumuz. Isıca yalıtılmış bir kapta 2 m gram su vardır. Su üzerine belirli bir miktar buz atıldığında kaptaki su kütlesi zaman grafiği şekildeki gibi olduğuna göre verilen yargılardan hangileri kesin doğrudur? Şimdi birincisinde bak dikkat etmen gereken şey grafik ne grafiği? Su kütlesi. 2 m gram ne vardı? Su vardı. Sonra bunun içerisine buz attık ve suyun kütlesi ne olmaya başladı?
Azalmaya başladı.
Azalmaya başladı değil mi? Ve bir müddet sonra suyun kütlesi ne oldu? M grama düştü.
Evet.
Yani ne olmuş oldu? M gram su buza mı dönüştü?
Evet.
Sıkıntı yok.
Yok.
Hangileri kesin doğrudur diyor. Suyun kütlesi hemen azaldığı için suyun ilk sıcaklığı 0 santigrat derecedir. Evet, hemen neye başladı?
Evet.
Hal değişimine. Bundan dolayı sıcaklık nedir? 0. Son durumda kapta su buz olduğu için kap içerisinde 0 santigrat derecede su buz karışımı vardır. Doğru mu?
Evet.
Evet, doğru.
Doğru.
Kaba atılan buzun sıcaklığı ilk sıcaklığı eksi 10 santigrat derecedir. Bunu kesin bilir miyiz?
Bilemeyiz.
Hayır, bilemeyiz. Ne oldu? Bursa oldu.
Bursa
Derste termometreler konusunu anlatan Cüneyt öğretmen iki termometre tasarlıyor. Tasarlanan termometrelerden X termometresi, bir tane X termometresi varmış. Eksi 20. Kaynama noktasını ne gösteriyormuş? 130. Y termometresi ise demiş ne gösteriyormuş? Eksi 50'ye 150.
50, 150.
Buna göre demiş X ve Y termometrelerinin aynı ölçtüğü değer. X'i için de aynı olacak. Bu değere ne diyelim? A'ya A dedik. Tamam. Bak burada ne yapıyorum?
Tamam.
A eksi eksi 20 ne yapar? A artı 20 bölü 130 eksi eksi 20 150.
A artı 20, 150,
A eksi eksi 50 A artı 50 bölü 200 değil mi?
A artı 50. Evet.
Bak şunları sadeleştirelim. Burası 3, burası 4 ile mi orantılı?
Evet.
İçler dışlar 4A artı 80 eşittir 3A artı 150 mi oldu? Buradan A eşittir kaç çıkar? 70 çıktı.
70.
Yani ne oldu? E oldu. Anladık mı? Sanki bu derste gür sesinizi daha çok kullanmaya başladınız Seda Hanım.
Evet.
Evet. Soru 6. Hava sıcaklığının 52 santigrat derece olduğu gün parka giden Sefine tahta ve demir banklara oturduğunda demir bankın sıcak olduğunu söylüyor. Banklar hangi durumdaymış? Isıl denge durumunda.
Asıl denge.
Bu durumun nedeni olarak ne olabilir bu durumun nedeni?
Isı iletim katsayısı.
Kesinlikle ısı iletim katsayısı. Çünkü bunlar ısıl denge halindeyse demir ve tahta kesinlikle sıcaklıkları nedir?
Aynıdır.
Eşittir. Tahta bankın ısı iletim katsayısının küçük olması, bu olur mu? Evet.
Olur.
Demir bankın ısı iletim katsayısının büyük olması olur.
Olur.
Demir bankın sıcaklığının büyük olması, hayır.
Olmaz.
Isıl dengede oldukları için bunlar nedir?
Eşittir.
Sıcaklıkları eşittir. X, Y, Z kaplarındaki sular ısıca yalıtılmış, yeterince büyük bir kaba aktarılıp ısıl dengeye ulaşması sağlanıyor. Isıl dengeye ulaştıktan sonra X, Y, Z kaplarındaki suların sıcaklıkları nasıl değişir? Görmüş olduğun gibi kaplarda eşit yükseklikte ne var Seda? Su ve kütleler eşit mi?
Evet.
Eşit. Şimdi ben bunları yeterince büyük bir kapta karıştırdım. Kaç tane? 3 tane değil mi?
Evet.
Sıcaklıkları topla 3'e böl denge sıcaklığı için. Ne yaptı? 80, 140, 180.
180 yaptı.
180 bölü 3 ne yapar?
60.
60 yaptı. Şimdi bak X kabındaki suyun sıcaklığı 80'den kaça düştü?
60'a.
Ne olur?
Azalır.
Azalır. Y kabı 60'a 60 değişmez.
Sabit
40'tan 60'a çıktı. Ne olur?
Artar.
Artar. Aradığımız seçenek Edirne. Soru 8. Yani buradaki hangi sorudayız?
Son sorudayız.
Son sorudayız. Isıca yalıtılmış bir kap içerisinde kapta bulunan buz üzerine bir miktar su dökülünce grafik ne? Buzun kütle.
Buzun kütlesi.
Değil mi? Kaptaki buz kütlesinin zaman grafiği şekildeki gibi olduğuna göre demiş. Verilen yargılardan hangileri doğrudur? Bak Seda, buzun kütlesi hemen azaldı mı?
Evet.
Ne yaptı? Hal değiştirdi.
Hal Yok.
Değil mi? Sıkıntı. Buzun ilk sıcaklığı sıfırdır. Doğru mu?
Evet.
Doğru. Buzun ilk sıcaklığı eksi 20'dir. Böyle bir yorum yapabilir miyiz?
Doğru.
Hayır, yapamayız. Denge durumunda kapta 0 santigrat derecede su buz karışımı vardır. Bak ne oldu? Erime olayı bitti. Fakat buzun kütlesi bitti mi?
Bitmedi.
Bitmedi. O zaman hangi sıcaklıktayız?
0 santigrat derece.
Sıfırda. Doğru oldu mu?
Oldu.
Oldu. Ve buranın son soruyu da ne yaptık?
Çöz.
Bitirdik. Seda Hanım, kazandıran test kaçtayız?
Merhaba hocam. 9'dayız.
9'dayız. O zaman sorumuza başlayalım.
Başlayalım.
Bir ucu duvara tutturulmuş demir çubukların altına ısıca yalıtılmış ABC dişli çarkları şekildeki gibi konulmuştur. Demir çubukların sıcaklığı 30 santigrat derece arttırıldığında dönebilen ABC dişli çarklarının tur sayıları arasındaki ilişki nedir? Şimdi bak Sedacığım, bu çubuklar ne olur sıcaklık arttırıldığında? Uzar, genleşirler.
Genleşir uzar.
Boyca uzama neydi? L eşittir L0 çarpı alfa çarpı delta T. Şimdi bak bunlar demir çubuk. Alfalar aynı.
Evet.
Delta T'ler de aynı. O zaman uzama miktarı ilk boyla mı? Yalnız burada bak dişlileri etkileyen, A dişlisini etkileyen ne kadarlık bir kısım birincisinde L.
L
B dişlisini etkileyen 2L.
2 L
Burada C dişlisini etkileyen ne olur?
2 L
2L oldu. Değil mi? O zaman bak bunlar arasında bu daha çok uzadığı için ne olur? Bunlar 2 tur dönerse 2 tur. Bu kaç tur dönecek?
1
1 tur dönecek. O zaman tur sayıları ne olur?
B ile C eşit. Bunlar da A'dan ne oldu?
A'dan büyük.
Büyük oldu. Değil mi? Kahvaltı yapan Emirhan ve Umay babalarından özdeş bardaklarla birer çay isterler. Babaları Uğur, yani ben, A bardağını yarısına kadar, B bardağını tamamen dolduruyormuş. Buna göre bu bardaklardaki çaylar için verilenlerden hangileri eşittir? Şimdi Seda, ısı sığası C eşittir kütle çarpı öz ısı mıydı?
Evet.
Şimdi biri tam doldu, biri yarım doldu. Kütleler eşit midir? Hayır, eşit değildir.
Değildir.
Öz ısı, ikisi de çay, eşittir.
Eşittir.
Isı, ısıdan bahsedebilir miydik direkt olarak?
Bahsedemez.
Hayır. O zaman hangisi oldu?
A.
A seçeneği oldu. Sınıfta ısı sıcaklık konusunu işleyen Zeynep öğretmen tahtaya yanındaki görseli çizip öğrencilere aşağıdaki bilgileri veriyor. Buna göre Zeynep öğretmenin verdiği örneklerin hangileri doğrudur demiş. Tencere içindeki suyun bir müddet sonra kaynamaya başlaması tencere içindeki ısının konveksiyon yolu ile taşınması ile ilgilidir. Evet, suyun burada sıcak ve soğuk suyun yer değiştirmesi nedir? Konveksiyon.
Konveksiyon.
Tencerenin ısınması ısının iletim katsayısıyla ilgilidir. Isının iletim yolu ile taşınması ile ilgilidir. Ne oluyor? Uyduruyoruz. Şimdi tencerenin ısınması ateşle temas ediyor mu tencere? Evet.
Evet.
Bu nedir? İletim yoludur. Tencere içindeki suyun ısınması ışıma yoludur. Hayır. Birincide ne demiştik? Konveksiyon yolu demiştik. Bundan dolayı C oldu. Güler Hanım camdan yapılmış kap içerisine 0 santigrat derecede 3 m gram buz koyup kabı güneş ışığı altı alan bir yere koyarak saatinin kronometresini çalıştırıyor. Güler Hanım kaplardaki değişimi yukarıdaki şekillerdeki gibi kaydediyor. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur demiş. 0 santigrat derecede su buz karışımı olabilir. Bunu nereden çıkarabiliriz? Bak, 0 santigrat derecede su buz var mı? Var.
Var.
Olabilir. Burayı doğru diyecektik, pardon. İlk 30 dakikada alınan ısı ilk 10 dakikada alınan ısıdan fazladır. Diyebilir miyiz bunu? Diyebiliriz.
Diyebiliriz.
Doğru. Buz hal değiştirirken sıcaklığı sabit kalır. Bunu nereden anlıyorum? Bak, ilk durumda 0 santigrat derecede 3M. Sonra ne oldu? 0 santigrat derecede 2M.
Evet.
Sıcaklık yine ne?
Sabit.
Sabit. Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Aradığımız seçenek ne oldu?
E.
E seçeneği oldu. Evet, 5. soru. Isıca yalıtılmış ortamda bulunan K ve L cisimlerinde ısı akışı şekildeki gibi olduğuna göre demiş. Verilen yargılardan hangileri nedir? Kesinlikle doğrudur. Isı nereden nereye gidiyor? K'dan L'ye.
K'dan L'ye.
Yani sıcak maddeden nereye? Soğuk maddeye aktarılıyor. K'nın ilk sıcaklığı L'den büyüktür. Doğru mu?
Doğru.
Doğru. K'nın sıcaklığı azalır, L'nin sıcaklığı artar. Bu kesin mi?
Kesin değil. Hal değişimi olabilir.
Belki birisi hal değiştiriyor değil mi? L'nin aldığı L ısı aldığı için iç enerjisi artar. Evet, ısı alır mı?
Doğrudur.
Alır. İç enerjisi artar mı?
Artar.
Artar. Isıca yalıtılmış kabı debilere eşit KL musluğu ile yarı yüksekliğine kadar birlikte dolduruyorlar. Sonra L musluğu kapatılıp kalan kısmı K musluğundan akan su ile doluyor. Buna göre karışımın denge sıcaklığı ne olur? Şimdi bunu yarı yüksekliğine kadar KL birlikte doldurmuş. Debileri de eşitmiş. Yani eşit hacimde sıvı aktarıyorlar. Şimdi V hacminde 40 santigrat derece, V hacminde 80 santigrat derece.
Evet.
Şimdi biz kabın yarı kısmına 2V dediysek kalan kısmı ne kadardır?
2V.
2V. Burayı kim dolduruyormuş tek başına? K musluğu mu?
Tamam.
Ne kadar? 40 santigrat derecede. Şimdi ben denge sıcaklığını nasıl bulurum burada? Şu şekilde hacimle sıcaklığı çarptım. 80V buradan geldi. 40V buradan geldi. Değil mi? V'leri de ekleyelim. 80V de oradan geldi. Bölü toplam hacmimiz ne kadar? 4V. 200 bölü 4'ten ne çıktı? 50 çıktı.
50.
Yani Bursa oldu değil mi? Bursa'da vardı.
Evet.
Vardı. Isıca yalıtılmış ortamda şekil 1'deki buz ve şekil 2'deki su yeterince büyük olan şekil 3'teki kaba karıştırılıyormuş. Isıl denge sağlandıktan sonra kapta su buz karışımı olduğuna göre hangileri kesin doğrudur diyor Seda. Şimdi son durumda su buz mu var?
Evet.
Su buz birlikte hangi sıcaklıkta bulunabilir?
0 santigrat derecede.
0 santigrat derece. O zaman burada son durumda sıcaklık ne? 0.
0.
Buzun ilk sıcaklığı 0 santigrat derecenin altındadır. Kesin bir şey söyleyebilir miyim?
Söyleyemeyiz.
Suyun ilk sıcaklığı 0'ın üstündedir. Yine söyleyemeyiz.
Bir şey söyleyemeyiz.
Ama denge sıcaklığı 0'dır diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Evet. Aradığımız seçenek yine Denizli.
Denizli.
Sizinkiler Bursa'daydı.
Evet.
Evet. İki termometre tasarlayan Asya, A ve B termometrelerinin suyun donma ve kaynama noktalarını ölçtüğü değerleri şekildeki gibi yazmıştır. Asya B termometresi ile hava sıcaklığını ölçtüğünde 52 B dereceyi gösteriyor. Bu 52 B dereceyi gösterdiğinde A kaçı gösterir demiş. Buradaki değer kaçmış?
52.
52. Bu ne olsun? X. Yaptık işlemi. X artı 20 mi yapar?
Evet.
Bölü 120 eksi eksi 20'den 140.
140.
52 eksi 20 32.
32.
180 eksi 20 ne olur?
160.
160 mı çıktı?
Evet.
Şimdi bunları sadeleştirsek. Burası 7, burası 8 ile mi orantılı?
Evet.
8x artı 160. 210, 224 mi yapar? 32 çarpı 7 kaç yapar? 224 yapar.
Evet. 224. Evet.
<laughs> 8, 224'ten 160 çıkarsa bravo.
64 yapar.
X kaç çıkar?
8.
8. Ve son soruyu yine Bursa bulamadık. Ne bulduk? Deniz.
Evet.